Bu konuya hiç girmesem.
Neyse gir gir. Bir virüs girdi gündemimize, her tarafımızı meşgul ediyor. Hayatımızda her şey çok güzeldi de bir tane virüs geldi mahvetti sanki hayatımızı. Sanki hayatımızda o virüsten de, yani ismi taç anlamına gelen koronavirüsten sanki başka virüsler yokmuş gibi bir algı var. Devletimiz ne güzel çalışıyor değil mi? Türkiye'ye en son bulaştı. Wuhan'da başlayan bu virüs önce Çin'e bulaştı, sonra İran'a dolaştı. Avrupa Avrupa derken en son bize geldi. Birileri
Önce Çin'e bulaştı, sonra İran'ı dolaştı. Böyle kafiyeli oldu. Önce Çin'e
önce Çin'e bulaştı, sonra İran'a dolaştı,
dağları tepeleri aştı.
Avrupa'yı gezdi ve en sonunda Türkiye'ye geldi. Bazıları dedi ki Türklere bu virüs işlemez. Ama gördük ki 5 kişi şu anda karantina altında. Evet Yeliz, sen bizim koronavirüsümüze ne söylemek istersin? Buradan koronavirüs bizim mesajlarımızı bekliyor ablası.
Nereden bizim oluyor ya? Şimdi bu hani böyle olaylarla ilgili şaka yapılmaz olayı var ya. Şaka yapılış üslubuna bağlı bir şey, şakanın türüne bağlı bir şey. Yapılacak şaka var, yapılmayacak şaka var. Şakanın yapılacağı bir ciddiyet seviyesi var olayın. Yapılmayacağı noktaya ulaşması var. İnsanlar stres altındayken işi şakaya vurarak rahatlamak isterler. Bunu Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı sırasında da görüyoruz. Bunu hani Yeşil Yol filminde de söylemişler. İşte mahkumlar kendi aralarında infazın gerçekleştiği sandalyeyle ilgili şakalar yapardı falan diye.
Hı hı.
Yani kendisiyle ilgili bir tehlike de söz konusu olsa, kendisi de risk altında olsa, tehlikeye dahil dahi olsa şaka yapabilir insan. Yani ama yani böyle yapılmayacağı bir nokta da var. Diğerlerinin ne düşüneceğini düşünerek yapması gerekir diye düşünüyorum. Böyle bir şeyler çıkmış ya bununla ilgili.
Hı.
Ya büyük ihtimalle zaten ne bileyim, çok fazla sosyal medyayı takip etmiyoruz. Büyük ihtimalle de etmeyeceğiz.
Evet.
Hatta hiçbir düzenli takip ettiğimiz YouTuber bile yok. Yani az sayıda var ama artık büyük ihtimalle onları da etmeyeceğiz. Ama işte gündemle ilgili bir şeyleri gördüğümüz zaman bazen hani açıp baktığımız zaman onları da görürüz.
Hı hı.
Sonuçta Banu Varış'ını bunu takip ediyoruz. Onları takip etmemek olmaz.
Koronavirüsle başladık muhabbetimize. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Beraber böyle bir sohbet videosu çekelim dedik.
Evet.
Bunları devam ettireceğiz. Anlatmamız gereken çok konu var ama hangisini anlatacağız derken bazen şaşırıyoruz. Hiçbirini anlatamıyoruz. Böyle garip bir şey dünya hayatı. Bu videoda koronavirüs dedik. Koronavirüse başlayalım. Bakalım konu bizi nereye götürecek diyerek spontane muhabbetlerimize devam ediyoruz.
O zaman şöyle bir başlangıç yapalım istersen. Yani mesela 60 yaş üstünün ülke için, ülkeler için, dünya için önemi nedir?
Nasıl yapalım?
60 yıl öncesini ya da 50 yıl öncesinde çocuk olmak ve o zamanları bilmek, yaşayarak.
Ama hepsinden önce ama ondan da önce bence kısaca bir koronavirüsün etkilerini ya da işte şeylerini, kriterlerini tanımlayalım.
Herkes biliyor zaten.
Çoğunluğun söylediği 25-26 derece üzerinde yaşayamayan bir virüs. Hava yoluyla bulaşmıyor.
Ve daha çok 80 yaş üzerindekilere, ki bunların da %12'sine şu ana kadar ya da %20'sine etki ediyor. Küçük çocuklara hiç etki etmediği söyleniyor bu virüsün ve bu virüsün sadece ölümcül bir, mesela kuduz virüsü gibi bir virüs olduğu söylenmiyor. Gayet de elini sabunla, kolonyadan ziyade sabunla yıkarsanız özellikle sabundaki bazı maddeler bu virüse yapışarak virüsü alıp yok ediyormuş. Kolonyada öyle bir şey yok. Kolonya tam olarak böyle bir şey yapmıyor. Etil alkol ama kolonya da etkilidir. Kolonya satışlarının bu kadar patlamasının sebebi de tabii ki küresel şirketlerin insanları manipüle etmesi, bence yönlendirmesinden geçiyor diye düşünüyorum. Çünkü su ve sabun bence en iyi yöntem.
Evet.
Hatta bir köpek sizi ısırdığında da su ve sabun yaraya en iyi bir çözümdür ilk başta.
İlk başta <clears throat>
Bunlar dışında şimdi senin açtığın konunun yanına getireceğim konuyu.
Oktay Sinanoğlu izlerken soru geldi İnönü ile ilgili. O da şöyle anlatmaya başladı. Bak, kaynaklara göre şöyle böyle şöyle yapmıştır, böyle yapmıştır, bunun sonuçlarını öyle değil. Şöyle bir giriş yaptı. Yaşından ötürü. Ben dedi küçüktüm, hatırlıyorum. Şu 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 oldu.
Hı hı.
Ben ilkokuldayken işte 45, 46, 47 falan olacak. Ya birdenbire Ankara'nın her tarafını Amerikan askeri bastı. Şehrin göbeğine Balgat'a biliyorsunuz çok büyük Amerikan üssü yapıldı. Meclis binası da yeri mi yapılıyordu? Bitmemiş miydi neydi de şimdiki? Onun bahçesine, duvarın içine, meclisin yanına Amerikan askeri karargahı binası yapıldı. Şimdi ben bunların hepsini gördüm.
Daha o zaman farkına vardım, hissetmeye başladım.
Evet.
Bizzat şahit oldum dedi. Ve bunu böyle söyleyince hani düşün böyle bir yatılı okuyordum dedi.
Konuyu nereye getireceğini anladım. Hı hı.
İşte oradan bilmem ne, işte pencerede oturup simit alıyorduk dedi.
Tabii.
O zaman dedi o demir paraları çok net hatırlıyorum. İşte oradaki paraların üstündeki resim değişince bayağı bizi şaşırtmıştı.
Hı hı.
Ondan sonra birden askerlerin üniforması değişti, buraya şerif işareti geldi Amerikalılarda olan.
Hı hı.
Bunlara bizzat şahitlik ettim dedi. Yani bunun etkisi bir genç olarak bende nasıl oldu mesela? Yani beni gençten sayarsan.
Hı hı.
Hani böyle sıradan bir şeyle başlasaydı bu kadar etkili olmazdı. Bizzat şahit olduklarını anlattı ya.
Tabii.
Bende etkisi çok daha büyük oldu. Yani bilmiyorum bu duygu şu anda size geçiyor mu, anlatabiliyor muyum ama ha dedim ya, adam bizzat görmüş.
Hı hı.
O zamanlar gözünün önünde olanları tarif ediyor. Günlük hayattan örnekler veriyor adam.
Yani bir araştırma kitabına dayanmıyor.
Evet, yaşadığı hisleri anlatarak, onlarla harmanlayarak anlatıyor.
Hı hı.
O verdiği hisle beraber. Bu da benim üzerimde daha etkili olmasını sağlıyor. O tarihi olayın, o durumun vehametini daha net kavramamı sağlıyor. O hislerden de ötürü.
Ve
Empati kuruyorum.
bu yüzden de öldürüldü kendisi.
Yani zaten sadece o yüzden tabii, yani bir sürü sebepten ötürü evet olabilir.
Yani en büyük sebebi bence bu. Yani 60 yaş üstü olması da var işin içinde bence.
Ya 60 yaş ya şöyle Bu söylediklerinden ötürü evet ama demek istediğim o kadar eski zamanda, yani bu Türkiye'nin 50 sene öncesi çok ciddi şeylerin olduğu dönemler.
O ölüm listesini düşündüğün zaman özellikle. Hı hı.
O dönemleri gözleriyle görerek anlatanların olması başka, senin benim kitaplardan şuradan buradan okumamız başka.
Değişimleri.
Bir süre sonra her şey iddia olmaya başlıyor.
Hı hı.
Her şeyi de kanıtlayamazsın. Yani her şeyin delili de yoktur yazılı.
Gözünle gördün mü, orada mıydın falan gibi. İşte size ona cevap verebilecek adam Oktay Sinanoğlu mesela.
Yani işte evet ve gençlere baktığın zaman kendilerini herhangi bir insan yönlendirmezse, yani yaşlı kesimden, büyüklerinden kimse yönlendirmediği zaman gençlerin çok doğru bir şekilde hayatlarını yaşayamadıklarını görüyoruz.
Hı hı.
Yani zaman zaman müdahale ya da işte hatırlatma gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle hani biz akılsız mıyız, yaşayamayacağız? Öyle değil, gerçek bu. Mesela atıyorum dönüp gittiği zaman, bir ailesinin bulunduğu ortama girdiği zaman özünü hatırlıyor çocuk. Orada yaşı aldığı o ortamdaki hisler, dedesinin, nenesinin varlığı ve onların kendisini hatırlattığı Türkçü, yani Türk geleneklerine uygun duygular, Türk kültürüne ait duygular ona kimliğini hatırlatıyor.
Hı hı.
Burada hani atalarımızı putlaştırmayalım tarzı şeylere hiç o kadar, yani bunlara cevap verme yoluna gitmeyeceğim. Direkt anlatıyorum. Çok dağılır çünkü yani. O hisse ihtiyaç duyuyor gençlerimiz. Çünkü bulunduğunuz ortam sizi çok etkiler. Başka bir moda sokar. Müziğin etkisi, medyanın etkisi, şehrin, kapital sistemin etkisi zaten, komünist değiliz bu arada. <laughs> Bu videoyu ilk kez bizi izleyenler için.
No, I am communist.
<laughs> Etkisi insanı moda sokuyor. Başka bir ruh haline sokuyor. Başka bir sen oluyorsun ve o seni yaşamaya başlıyorsun. Yani aslında sen olmayan bir sen.
I am communist.
Onların yaşamak istediği şey, at gözlükle. Onların yaşamak istediği şeyi, varlığı, onların oluşturmak istediği, görmek istediği seni yaşıyorsun aslında. Asıl seni onlarla da bir araya geldiğin zaman çocukluktaki hislerini ve bizzat görülmüş şeyleri, zaman zaman onların senin hayatına bakıp da ufak tefek hani bir şeyler, kötü bir şeyler azarlama tarzında değil ama onların tepkilerini, yani hoşlanıp hoşlanmadığına dair bir şeylerini gördüğün zaman kendi geçmişini de hatırlayıp kendine bir çeki düzen verebiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bu psikolojik etkisi. Bir de işte tarihi etkisi var. Daha somut etkisi de bu tarihi bilgilerin, o geçmişi görmüş insanların bugüne karşı televizyonlarda, medyada ya da çevremizde canlı bir şekilde bize konuşarak o zamanla bu zamanın kıyasını yapabilme O tecrübeye sahip olma özelliğini ortadan kaldırıyor.
Hı hı.
Bizi bundan mahrum bırakıyor. Ha, biz yaşlılar olmadan yaşayamaz mıyız? Yaşarız ama çok daha kolay istenilen yaşam biçimine sokulur hayatımız.
Yani evet, şimdi şöyle.
Evet, devam et.
Şimdi tabii ki şöyle bir şey var. Demek istiyorsun ki herkes kendi etrafından geçen hikayeleri yaşar. Bu hikayeler işte nasılsa ona göre şekilleniriz. Ben de buradan şuraya geliyorum. Biz fena halde hikayesiz kaldık arkadaşlar. Hikayemiz bizim yok oldu. Her birimizin. Niye? Çünkü 1976 Washington mutabakatıyla başlayan neoliberal süreçte şirketlerin dünyaya hakim olması gibi bir gerçekle biz karşı karşıya kaldık.
Neoliberalizm. Küresel oligarklar.
Özelleştirmeler hadsiz hudutsuz şekilde baskın hegemonya kurdu dünyada ve bu 9-6 çalışan kölelerin, affedersiniz yani bunu söylemek zorundayım, modern kölelerin oluşmasını sağladı. Bu modern köleden kastım ne? Bunu biraz açalım. Şu, yani senin hiçbir şekilde işçi olarak bir hakkının olmadığı ve senin en ufacık hareketinin bile patronun tasarrufunda olduğu, senin bütün hakkının, hukukunun onun iki dudağının arasında kontrol edilmesi ve senin hiçbir şekilde bir sesini çıkaramaman, sesini çıkarırsan beni atarlar korkusuyla oluşan, korku, baskıyla oluşan bir kişilik silinmesiyle karşı karşıyayız. Ve bunu şu anda bu toplumda 80 milyonun içinde %40 gibi bir oran, hatta belki daha fazlası yaşıyor. Peki biz niye böyle bir düzende yaşamaya başladık? Çünkü bu düzen ezelden beri böyle değil. Niye? Çünkü biz sadece sanayiden oluşmuş bir ülke değiliz. Bizim tarım topraklarımız da var, kırsalımız da var. Bugün kırsalda olması gereken oran %20 gibi bir oranken bu %8'e düşmüş. Köylüler topraklarını bırakıp şehre göçmüş. Şehirde bir toplama kampı havası var. Herkes işsiz. Niye işsiz? Yani ülkede herkese yetecek kadar toprak mı yok? Var. Kaynak mı yok? Var. Herkes işsiz. Şimdi salgınlara bakıyoruz. Koronavirüse bakıyoruz. Ne hastalığı? Şehir hastalığı. Şehirde yayılan bir hastalık koronavirüs.
Köyde de yayılabilirdi ama burada daha kolay.
Köyde de yayılabilir ama şu an şehirde daha kolay yayılması ve bunun bir sebeplerine baktığımız zaman, artık sebeplerine geleceksek, hızlıca konuşmak gerekirse biz neyi görüyoruz? İddialardan birisi ki bizim en çok dikkatimizi çeken iddialardan birisi kağıt paranın kaldırılmaya doğru götürülmesi ve sanal para algısının insanlara dayatılması, bu bir. İkincisi insanların evlere kapanması, evlerde çalışma sistemi gibi bir sistem gördük biz Türkiye'de yapılan önlemler arasında. İşte evden uzaktan eğitim, uzaktan çalışma, işte gitti gidiyor sitesi uzaktan çalışma sistemi getirmiş çalışanlarına. Bu neyi sağlar çok iyi düşündüğümüz zaman senin özel bir hayatın var evde. Sen evin içine işi taşıyorsun. Hani bir laf var ya, ev, iş, işte ev, evde olur. Hani işi eve taşıma. Sen işi eve taşıyorsun.
Senin zaten ötekileşen özel ailenle geçirdiğin hayat bu sefer iyice yok olmaya gidiyor. Çünkü karışıyor. Bir şeyin karışması çok kötü bir şeydir bakın. Sen artık iş hayatını ev hayatındaki karakterin olarak görüyorsun. Çünkü bir imge kuruyorsun kafanda her zaman yaşadığın zaman ve karakterin o imge üzerine yaşanıyor aslında senin. Ve o imge aslında senin kölelik imgesi olmaya başlıyor zamanla ve bunu aklından atman çok zorlaşıyor. Sen istesen de atamıyorsun çünkü oradaki itaat edişin, başka biri oluşun, patrona yağ çekişin senin için gerçeklik olarak yaşanmaya başlıyor bir yerden sonra. Sen bunu artık ötekileştiremiyorsun, diğerini ötekileştirmeye başlıyorsun. Ben bunu bizzat yaşadığım için söylüyorum. Bak yaşadığım bir şey senin dediğin gibi işte Oktay Sinanoğlu da yaşadı bunu. O da yaşadığı bir şey anlatınca bize daha etkili geliyor. Bakın tanık birisi var. Hani mesela birisi Atatürk'ü gördüğü zaman Atatürk'ü görmüş adam diye video yayınladığı zaman bizim çok dikkatimizi çeker. Çünkü Atatürk'le konuştum ben diyor adam. Yani Atatürk'ü bir yerden okumuyor. Sen bunu anlatıyorsun. Sinanoğlu da öyle ve ben de şu anda bunu anlatıyorum. Bunu da birçok insan yaşıyor ama diğer insanlar bunları yaşasa da dile getiremiyorlar. Yani çünkü öyle bir algı yok insanlarda. Öyle bir bakış açısı yok. Kendini sürekli kandırmaya mütemayil bir varlık insanoğlu. Ve para çok kandırıcı bir unsur tam bu noktada. Senin hesabına ay başında yatan o maaş miktarı bir anda bütün sıkıntıları siliyor. Sonra bir daha başlıyor, sonra bir daha siliyor. Bu bir döngü şeklinde artık karışıyor bir yerden sonra.
Koronavirüsle alakasına gelirsek.
Koronavirüsle alakası da işte evden çalışma, uzaktan eğitim.
Ha dedik evet.
Yani koronavirüsün en büyük zararı oluşturduğu algı. Az önce bir video izledim. Mustafa Yılmaz, yeni takip ediyoruz. Şehri bırakıp köye göçmüş bir arkadaş. YouTube kanalı açmış. Tolga Yalçın diye bir arkadaşı var. Ben bu ara takip ediyorum onları. Az önce bir videolarını gördüm. Koronavirüsün faydaları nedir diye video yapmış. Trollemek için değil, gerçekten faydalarını anlatıyor. Ve diyor ki açık açık söylüyor. Koronavirüsün faydası nedir? Koronavirüsün birinci faydası işte 60 yaş üstü insanların köye göçme fikrini artık onların somut olarak ortaya koymasını sağlayacak. Yararı bu.
İnşallah.
İkinci yararı insanların benim aslında söylediğim şey o iyi bir bakış açısıyla yaklaşmış. İnsanların ailesiyle daha çok vakit geçirmesini sağlayacak. Çünkü insanlar artık evden çalışacak. İyi bir bakış açısıyla bakmış. Bilmiyorum, bu kısmı bence tartışmalı. Çünkü şehirde bir insan ne kadar oğluyla bile, kızıyla, işte evladıyla muhatap olsa bile ilişkiler yine sıkıntılı. Bence birincisi daha geçerli benim için. Evet, bir yararı varsa birincisi kesinlikle yarardır. Güzel bir video. O kanalı da takip etmeye devam edin. Buradan da reklamını alt tarafa yaparız. O kanalda da faydalı videolar var. Gıda güvenliği, insanın kişisel, bireysel kurtuluşu diye adlandırıyor.
Hı hı.
Mesela diyor ki Atatürk bireysel kurtuluşa sahip olduğu için diğer insanları kurtardı. Bireysel kurtuluşa sahip olmasaydı diğer insanları kurtaramazdı diyor. Ben de bunu çok düşünmüşümdür. Çok doğru. Koronavirüsle ilgili şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Buyur, devam et.
Sadece 60 yaş üstünün köye göçmesi Değil. Köye göçülecekse her yaştan insanın göçmesi lazım. Yani tamam 60 yaş üstü riskli olduğu için göçmesini sağlasa keşke falan gibi ama çok da uzan da olmaması lazım bu insanların.
Hı hı.
Yani sık sık bir araya gelinmesi lazım. Çok sık olmak zorunda değil ama en azından kendi hayatını bir kontrol edecek kadar acaba ya tamam onlar her şeyi doğru biliyor demiyorum ama geçmişini hatırlamak, o zamanki hisleri hatırladığın zaman sadece hissiyat olarak bile baktığın zaman bir ben kimdim ya ben neydim aslında ve bu düzen beni ne hale getiriyor tarzında kendi kendine gelirsin.
Biraz buraya konuşsana. Ha, evet.
Veya işte bir şey olur oturur konuşursun. Hayattayken hala o insanlar işte geçmişle ilgili ya da bir şeylerle ilgili gençlerden duyamayacağın şeyleri gidip konuşabilirsin.
Faydası anlamında söylüyorsun değil mi?
Tabii ki yani o yüzden hani tamamen bir kesimin yaşça ayrılıp da göçmesi değil de yine karma bir şekilde yaşamak yani hem şehirde hem köyde daha doğru zaten bunun aksi olmaz da şehirde de insan yaşayacağı için şehirde de insan yaşayacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
<laughs> Yani bunu komple yok edemeyiz.
Hı hı.
Şöyle eskiden de usta çırak ilişkisi vardı. Neden şu anki sistem kötü geliyor ki? Ya teoride hiçbir şey kötü değil ki zaten. Biz de böyle zannediyorduk iş dünyasına girmeden önce. Biz de her şey normal ilerliyor zannediyorduk ama normal ilerlemiyor.
Hı hı.
Hayalden geçtim ya. İnsan gibi çalışayım yeter yani. O bile yeter. Ona bile müsaade. Senden öz saygını tamamen yitirmeni istiyorlar. Tamamen. Ve giderek senden mesela normal hayatta, özel hayatında mümkün değil müsaade etmeyeceğin şeyleri mecburen açıkta kalmamak için hani tamam kötü bir saniye kötü bir işte ne bileyim ahlaksız ya da değerlerini ezen bir işe girmedin.
Hı hı. Evet. Hep mecburen değil mi? Mecburen, mecburen.
Nispeten daha güzel, iyi hani olduğunu düşündüğün, faydalı da işler yapan bir iş yerine girdin çalışıyorsun. Ya oradaki insanlar bile, herkes değil ama çok az bir kısmı hadi tenzih edelim. Senden gitgide hani daha fazla feragat bekliyorlar. Sen bir şeyden hani bir şeyde onların dediğine gel birazcık daha. Bir daha onda da gel biraz birazcık daha.
Hı hı.
Senin sınırını zorluyor.
Hı hı.
Senin tepkini ölçüyor resmen. Sınırını arıyor yani. Bu nereye kadar benim isteklerim uğruna feragat edecek? Ne kadar daha mesaiye kalacak? Ne kadar daha parasından feragat edecek? Ne kadar daha uykusuz kalacak? Bu ne ya? Ben bunun savaşını mı vereceğim? Ben sürekli sosyal psikolojik bir savaşın içinde mi yer alacağım? Ben insan gibi yaşayamayacak mıyım? Sonra da bir dakika, bir dakika.
Hala farklılığı kaldı mı? Hala farklı bir tarafı kaldı mı?
Sonra hani işini neden eve taşıyorsun? Kardeşim ben orada sinir içinde kalmışım. O insanları gırtlaklayasım gelmiş.
Hı hı.
Zaten aralarında zor duruyorum. Eve geldiğim zaman nasıl çoluğuma çocuğuma güleceğim? Nasıl yapacağım bunu ya?
Bir defa bu ne kadar yozlaştığımızın en büyük kanıtlarından bir tanesi. Eskiden daha şeymiş, hani insanlar birbirine karşı anlayışlıymış. Ha, usta çırak ilişkisi ne örnek verebilir insanlar şimdi. Ya orada da hani yarı döverek, yarı severek öğretiyordu ustası çırağına diye. Bir defa onun bir yaşı var. Bir, ikincisi o bile bak o iyi demiyorum ama o bile günümüze nazaran iyi ya. Günümüzde seni gözünün içine baka baka hayvan yerine koymaya çalışabiliyorlar. Ama o zamanlar böyle bir şey yoktu.
Öğreniyordun değil mi o zaman işi? Çünkü çırak ilişkisinde, usta çırak ilişkisinde.
Hem öyle hem de yani orada niyet iyi. Ama şu anda karşındakinin gözünün içine bakıyorsun ve gerçekten bir nefret, başka hiçbir şey duyamıyorsun yani.
Hı hı.
İstemesen de. Ya zorla hani ben kolay kolay insanlardan nefret edecek biri değilim. Benim nefret ettirmek zordur. Ama yani
Ah canım.
hani sürekli hep empati kuruyorum. Belki şu vardır, belki bu vardır diye hüsnü zan etmeye çalışırım.
Hı hı.
Ama yani artık hüsnü zan edecek bir alan bile bırakmıyorlar sana.
Evet.
Diyorum ya gözünün içine baka baka sen de farkındasın, o da farkında.
Hüsnü zan etmek neydi ya? Hüsnü zan etmek neydi? Ne demekti falan diyorsun yani. Çünkü karakterin silikleşiyor artık. Hani algıların değişiyor yani.
Ya şöyle bir şey hani tabii ki bunu çok dehşetli bir şey olarak görmeyin ama bazı yani bir miktar bile olsa artık dokunmaya başlıyor insana.
Hı hı.
Çünkü bir yaşarsın, iki yaşarsın, üç yaşarsın, dört yaşarsın, eğer bunu sürekli yaşıyorsan kariyerinde şurada burada artık ya sen de kötü bir insan olup sinirini başkasından çıkaracaksın ki YouTube yorumlarının haklı eleştirilerine hiçbir şey demiyorum.
Hı hı.
Ona laf edenlere gidin, ağızlarına edin hatta.
Hı hı.
Kesinlikle buraya eleştiriyi kaldırmayan insan buraya video çekmesin zaten. Ama yıkıcı, kötü böyle nefretini kusmak için canı bir şeye sıkılmış gelmiş burada atacak.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? O insanlar oluşuyor. Ya öyle olacaksınız ya birilerini üzerek kendinizi deşarj etmeye çalışacaksınız. Ona buna çatacaksınız.
Hı hı.
Patlayacak yer arayacaksınız. Ya da bu yani kaldırılacak gibi değil. Kesinlikle her şeye yansıyor. İnsanı aşırı derecede sıkan, normal değil dedim ya, sadece bu şekilde de değil ya, pek çok konuda normal değil. Bir şeyler olmadan hani kendin de bağlantı kuruyorsun evet ama sıfırdan bir bağlantın yoksa zaten çok fazla eziliyorsun, o da ayrı. Ama şu var, günümüz düzeni neden acımasız, geçmiş düzen neden tercih edilir? Ya o zaman en azından adamın niyeti iyi. Şu anda günümüzde adamın niyeti kötü. Adam seni kullanmak için yapıyor bunu. Ama geçmişteki usta o çırağı kullanmak için yapmıyor. Tamam iş yapıyor ama bu kötü anlamda kullanmak değil.
Hı.
İşi yapacak tabii ki çocuk. Ama ona bir şey öğretmeyi amaçlıyor. Ona yanlış yaptığını düzeltmeyi, doğrusunu öğretmeyi amaçlıyor.
Tabii.
Yani orada çocuğu kullanmak, birazcık daha feragat etsin de ben daha çok kazanayım da şöyle böyle, bunlar değil.
Hı hı.
Orada gerçekten hakikaten bir samimiyet var kardeşim.
Şu anda günümüzde bırak çırağı, çocuk yaştaki eşek kadar adamlara, 30 küsür 40 küsür yaşındaki adamlara insanlık dışı muamele yapılıyor.
Evet.
İnsanlık dışı muamele sadece İsrail'deki şurada buradaki işkence mi?
Hı hı.
Yani fiziksel işkence mi? Neden psikolojik işkenceyi işkenceden saymıyoruz? Neden insanlık dışı olmuyor? Neden her şey normalmiş gibi davranıyoruz?
Çünkü o gözle görülen değil, o yüzden.
Ha, gözde görülen sonuçları var ama.
Sonuçları var ama o gözle görülen olmadığı için sebep ona yorulmuyor.
Vücutta sonra neden stres oluyoruz, hasta oluyoruz? Bu kadar insan eczaneye gittik. Kadın diyor ki antidepresan bu mahallede herkes kullanıyor dedi.
Evet.
Ve bahsettiğim mahalle çok nezih bir mahalle.
Hı hı.
Ya çok fazla satıyorlarmış. Düşünsene. Ya bu normal bir şey mi? Bu kadar nezih ve rahat görünümlü yerlerde yaşayan insanlar bile bu kadar yoğun bir şekilde antidepresan kullanmak zorundaysa düzenli olarak demek ki burada bir sıkıntı var. Her şey normalmiş gibi davranmayı bırakmamız lazım.
Evet.
Anarşi çıkaralım, kaos olsun değil. Ama normal değil kardeşim. Bu şehir düzeni normal değil.
Zaten birçok insan bunu yaparsa, bu dediğini yaparsa anarşi ortamının oluşmasına gerek kalmaz. Anarşi dediğin şey zaten bir azınlıktan oluşur her zaman. Ama çoğunluk zaten bir şeye tepki verdiği zaman bunun iz düşümleri, karşılıkları çok güçlü bir şekilde oluşur. Ne olur? Küresel şirketler zarar etmeye başlar. Zarar etmeleri onları panik yapmaları demektir. O kadar korkak tipler ki bunlar, başımızdaki insanlar. Daha demin okuyorum işte suyun özelleştirilmesi, insanın havadan sonraki en önemli ihtiyacı ve bunu bir müddet sonra küresel şirketler kendi işlerinde Birleşmiş Milletleri de bu işe alet ederek, ki onlar içinde hep onlar var zaten. Bir karar alıyorlar, diyorlar ki suyu biz denetliyoruz. Bir sürü 4-5 tane şirket, işte yalandan hepsi zaten 3 kişinin arasında dönüyor. Bunların çok şirket olmalarına bakmayın. Mesela tam Nestle, Danone ayrıdır ama Nestle'nin içinde 4 tane 5 tane ayrı şirket vardır. Danone'nin içinde de 5-6 tane ayrı şirket vardır. Bunlar ne yapıyor? Suya çörekleniyor. İşte gidiyor Bolivya'da, Filipinler'de, Hindistan'da, orada burada suların hepsini kontrol etmeye başlıyorlar. Ne yapıyorlar? Sondaj makinelerini Coca-Cola yerleştiriyor şeye. Mesela Filipinlere. Suyu öyle bir çekiyor ki orada pirinç ekmeye çalışan insanlar bir anda zarar etmeye başlıyorlar. Çünkü toprak kurumaya başlıyor. Topraktaki suyu çektiğin zaman toprak verimi düşmeye başlıyor.